Erciş'te şimdi İnci Kefali Festivali'ne geldik. Burada yılda bir kere 3 gün boyunca festival yapılıyor. Sanatçılar falan geliyor. Şarkı markı söylüyorlar. Gel tut elimi. Tamam yürü hadi yürü. Şöyle açalım. Bayağı büyük ama değil mi? Şey alan. Baksana. Festival alanının girişi bu şekilde. Van istikameti şurası. Şurası da Erciş istikameti. Park yeri falan bayağı böyle kalabalık. Gel karşıya geç gel. Tamam tamam alacağız tamam. Tamam tamam alacağız.
Abi sonra ben beni buz gibi şu bir beni tuz tuz tuz.
He? He. Ne? Hemen burada da şey var, su var. Terse akıyor böyle. Balıklar suyun tersine doğru yüzüyor. Şimdi orayı göstereceğim. Evet. Balık var burada.
İlçe Müdürlüğümüz bünyelerinde gerçekleştirecekleri gösteriler yer alacak bu alanda. Hemen sonrasında kökbörü oyunumuz var yine. Sizleri kök
Ne oldu? Yavaş.
Baba hele bir gel baba.
Balon. He? Ne hu hu? Hu hu nerede ki? Alan bayağı bir büyük böyle. Arka tarafta piknik alanları var. Şuralarda piknik alanları var. Her yer zaten insan dolu. Akşam burada konser olacak Manuş Baba'nın.
Koşacağız.
Tamam. Gel. Az daha balonu bırakma, tamam mı?
Ya yemin ederim var ya. Birisi sallamasa sallanmayacak da sallıyor herkes ya.
Ay güzel. Tutamıyorum bir elimi sıkı tutar mısın? Mira kendi
Oğlum yürü.
Yürü yürü.
Yürü diyor. Mira düşersin kendin yürüyemezsin.
Çok mu güzel? <laughs>
Şuna bak. Sallayalım biri de Hira.
Burada resim sergisi vesaire var böyle. Porselenler falan var. Satış yapıyorlar. Şurada da yorgan kurs sergisi diyor. Ha şunlar şey değil mi? Battaniye değil mi?
Hoş geldin amca. Nasılsın? Ne zaman geldin?
Birisi susadı, su içiyor.
Azra?
Azra bak, ayna var karşıda. Ama aynaya çöktüler hemen. Aa, şuraya bak.
El yapımı danteli buraya işlemişler, yakaya işlemişler.
He. Karşı tarafa bak. Araba koymuşlar, araba.
Ha.
Ya senin gözün hiç araba görmüyor ya. Oradan mı gidelim, buradan mı gidelim? Öyle gidelim, şöyle dönüp dolaşırız.
Aynen. Arabayı görünce rotan değişiyor.
Ha? Tamam. Ha, birisi daha alıyor. <laughs> Ha? Park mı? Tamam, parka doğru gidiyoruz şimdi, tamam mı? Bıraktın mı balonu?
Yok. Sağ ol. Gel gel bu tarafa gel. Nereye gidiyorsun? Bak İnci Kefali'nde bunlar var işte bak. Bu şekilde balıklar yukarıya doğru suyun tersine yüzdüğü için böyle zıplıyorlar. Tabi zıplayınca karşılığında ne oluyor? Aha böyle oluyor. Şu balonla sahip çıksın Azra, Hira.
Bir ama kolum ağrıdı. Biraz yürümen lazım. Gel bakalım. Bana bak. Bana bak.
Tamam, parkın girişi nerede? İleride işte.
Evet, çok fazla doldurduk yine sahneyi.
Burası festivalde Mamuş Baba'nın şarkı söyleyeceği alan. Şöyle. Çok büyük değil ama geniş. Çok güneş geliyor be. Çok güneş geliyor.
O balondan alsın babam.
Söyle canım sevgilim, hayat bize oyun oynuyor olabilir mi? Yorgun gibi bir halin var, duyguların karışık olabilir mi? Sil baştan başlamak gerek bazen. Hayatı sıfırlamak.